Merhaba arkadaşlar. Akım gerilim e, bölme ve hesaplama e, sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şimdi voltmetre diyor burada hangi değeri ölçer? Şimdi ne yapıyorduk? Voltmetre bir kere yokmuş gibi davranıyorduk. E, bakıyorum bu devre seri. Bu devre seri olduğu için eşdeğer direncimiz ne kadar? E, altı ohm. Peki şimdi burada bakın bir küçük R var ve bunun sıfır olduğunu söylüyor. Çocuklar, R'ye iç direnç denir. İlerleyen aşamalarda üreticinin kendine ait bir iç direncinin olduğunu da varsayacağız ve orada kullanacağız. Şimdi burada R'yi sıfır vererek iç direncinin olmadığını, o yüzden onu e, dikkate almamamız gerektiğini bize ne yapıyor? Söylüyor. Şimdi böyle bir durumda bu devrenin ana kolundaki akım V bölü R'den otuz bölü altı, o da eşittir beş amper. Şimdi bu beş amper geldi bakın. Buradan da böyle geçti. Buradan da böyle geçti. Şimdi bu beş amperden dolayı oluşan gerilim dört kere beş, bunun uçlarında ne kadar? yirmi volt. Bakın birkaç farklı yolla yapacağım. Şimdi tamamı otuz değil mi? E yirmisi buradaysa buraya kaç kalır? on. Bu bir. Peki beş kere iki kaç? on. Bakın akım çarpı direnç yaparak yine buradaki on voltu ne yapabiliyorum? Bulabiliyorum. Demek ki voltmetrenin göstereceği değer on volt imiş diyoruz. Şimdi bakın bu sefer kolun birindeki neyi vermiş bana? Akımı vermiş ve voltmetredeki değeri istiyor. Şimdi paralel kolda neler eşit arkadaşlar? Gerilimler. Vır yaparsak altı kere bir altı. Demek ki bu uçtaki gerilim ne kadarmış? altı volt. E çocuklar o zaman burası da altı volt olmayacak mı? Olacak. E şimdi altı bölü üçten buradan ne kadar akım geçmiş? iki amper. E biz ne demiştik? Çok direnç, az akım, az direnç, çok akım. Görüyor musunuz? Peki bu iki akım birleşip burada üç amper olmayacak mı? Olacak. O zaman bu uçlardaki gerilim ne olacak? üç kere dört on iki volt olarak ölçülecek. Şimdi ne diyor bakın? iki ohmluk dirençten iki amper geçiyor. O zaman iki kere iki dört volt. O zaman bakın buranın tamamı dört volt gerilime sahip. E bu üçü birbirine paralel olduğu için burada dört volt, burada yine dört volt. Peki gerilim bölü direnç I eşittir. Bakın gerilim bölü direnç akım olacağından dört bölü dörtten buradan bir amper. dört bölü dörtten buradan da bir amper geçecek. Bakın bir buradan, bir buradan, iki buradan. O zaman buradan kaç geçecek? dört amper geçecek. Pekala. Şimdi geldik. Dirençler eşit mi? Eşit. O zaman ne olacak? Akım kollara eşit ayrılacak. O zaman iki amper buradan, iki amper de buradan. O zaman iki kere beş on. Demek ki bu uçta ölçülecek olan gerilim ne kadarmış? on kadarmış. Peki K L arasındaki gerilim ne kadar? Bakın on burası, dört de burası. K L arasındaki gerilim de ne kadar olacak? on dört volt. Soru sormadı ama böyle bir şey de hesaplanabilir. O zaman bizim V'de ölçtüğümüz değer on volt olarak ele geçiyor. Şimdi bu soruya bakalım. Ne diyor bakın? V bir voltmetresinde dört volt ölçülmüş. O zaman gerilim bölü direnç dört bölü ikiden iki amper. Bakın bu koldan iki amper geçiyor. E, seri devrede akım aynıydı. O zaman buradan geçen ne kadar? iki amper. O zaman şuradaki gerilim ne kadar arkadaşlar? iki kere dört sekiz volt. O zaman bu üst kolun tamamındaki gerilim ne kadar? on iki volt. E peki üst on iki voltsa altın kendisi de on iki volt değil mi? Evet. E dolayısıyla V ikinin ölçeceği değer ne kadarmış? on iki voltmuş diyoruz. Peki R üç direncinden geçen akım ne olurdu? E gerilim bölü direnç. Bakın on iki bölü üç, o da eşittir dört amper. Şimdi bu sorumuzda V bir bölü V ikinin oranını istiyor bizden. Şimdi bakalım elimizde ne var? Kafadan bir değer atalım ve diyelim ki şuradan iki I kadarlık akım gelsin. E buradan da iki I geldi. Şimdi buraya da iki I geldi. Şimdi geldim. V birden akım geçmez çünkü voltmetreden akım geçmeyecek. iki tane altı altı eşit direnç olduğu için I kadar buradan, I kadar da buradan geçecek. Ardından bunlar tekrar burada birleşip ne olacaklar? iki I. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen böyle yapıyorsun da bu seri mi paralel mi? V bir nereye bağlanmış? V iki nereye bağlanmış? Hadi bakalım bize bunu söyle. Pekala. Arkadaşlar harf veriyorum. Bakın A. A. Burası B. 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 C. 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 Bakın üç harfte işim bitti. A, B, C. A'dan B'ye ne var bakın? üç. B'den C'ye ne var? bir, altı. bir, altı daha var. Pekala. Şimdi üçün üzerinden geçen akım ne kadar? iki I kadar. E buradan da geçenler ne kadar? I, I kadar. Şimdi bak V bir voltmetresi B C arasını ölçüyor. V iki voltmetresi ise nereye ölçüyor? A C'yi. Şimdi bakalım. O zaman bunun uçlarındaki gerilim akım çarpı dirençten altı I. E bunun uçları arasındaki gerilim ne kadar? Akım çarpı dirençten yine ne kadar? altı I. E peki B C'deki o zaman gerilim altı I kadar.
A C'deki gerilim altı, altı daha on iki I kadar. O zaman bunları oranlarsak oranımız bir bölü iki gelecektir. Şimdi buna bakalım. Burada harf vermek işinizi kolaylaştırır. Çünkü göremeyebilirsiniz. Buraya B dersem burası da B olur. Burası da C olur. Burası da C olur. Bakın A, B, C. üç harfte işim bitti. Şimdi bakın A'dan B'ye ne var? kırk ohm var. B'den C'ye bir tane yirmi, bir tane de yirmi var. Ve de A'dan C'ye bir tane ne var? yüz ohmluk direnç var. Şimdi bakın ne diyor? K L arasındaki, yani K L dediği noktalara bakarsanız A C arasındaki gerilim ne kadarmış? iki yüz volt imiş. Şimdi benim akımı bulmam lazım. Dikkat! E, gerilim bölü direnç. O zaman buradan geçen akım ne kadarmış? iki ampermiş. Pekala. Şimdi burası kırk. E şuranın eşleri ne oldu? on. Toplamı ne oldu? elli. Şimdi bu devreyi bir daha çizersek şöyle bir şey karşımıza çıkacak. Bakın kırk, on, uçlarındaki gerilim ne kadar? iki yüz volt. E seri o zaman ne oldu burası? elli. iki yüz bölü elliden dört amper. Demek ki burası dört ampermiş. O zaman bu kollara iki amper, iki amper olarak akımı ne yaptık? Böldük. Şimdi bakın şunu şuraya çizmeye çalışalım. Şimdi A'dan B'ye dört amper gidiyor bakın. A'dan B'ye dört amper. Şimdi A'dan C'ye iki amper. Bakın buradan da iki amper gidiyor. Şimdi B'den C'ye bakın iki amper. Bu iki amper de burada, yani bakın buraya dört geldi. iki buradan, iki de buradan. Sonra bakın iki buradan geldi, iki de buradan geldi. iki de buradan geldi. Burada birleştiler, dört oldular. Bunlar da burada birleştiler, altı oldular. Demek ki ilk başta ana kola gelen akım da ne kadarmış? Bakın altı ampermiş. Hani istemiyor soru ama birçok şey hala bulabiliyorum. Devam edelim. N M arasındaki. Şimdi N M neresi? N M arası B ile C değil mi? Şimdi B C arasındaki gerilimi soruyor. Şimdi dikkat. Buradan geçen iki amper. E, üzerindeki direnç kırk, e, yirmi ohm. O zaman buradaki gerilim ne kadarmış? kırk volt. Bakın burası ne oldu? kırk volt. Şimdi bakalım. dört kere kırktan burada da yüz altmış voltum var. E, yüz altmış kırk daha iki yüz volt. Bakın uçlardaki gerilimler birbirine ne oldu? Eşit oldu diyoruz.
Şimdi bu devreye bakalım. R bir direnci diyor ne kadardır? Hmm, şimdi bakın. Ana koldaki üreteç, daha doğrusu üreticinin gerilimi ne kadar? yüz volt. Şimdi e, voltmetre kaçı göstermiş? elli voltu göstermiş. Şu ne kadarmış? elli voltu göstermiş. Çok güzel. Tamamı yüz volt. Burası elli voltsa buraya kaç volt kalır arkadaşlar? elli volt kalır. elli bölü ondan beş amper. elli bölü ondan beş amper. O zaman burası da ne oldu bakın? on amper. O zaman burası da ne oldu? on amper. Şimdi elli eşittir on çarpı R bir. O zaman R bir ne oldu? beş ohm olarak ele geçti. Peki ana koldaki akımın durumu ne? Bakın on amper. beş beş ayrıldı. Tekrar burada on. Demek ki üretece gelen akım on amper. Üreteçten çıkan akım yine on ampermiş diyoruz. Şimdi buna baktık. Ne diyor? Voltmetre diyor seksen volt, ampermetre de dört amperi gösteriyor. Bakın burada ne ölçüyormuş? seksen volt. seksen bölü on. O zaman buradan gelen akım ne kadarmış? sekiz. Şimdi bu sekiz burada. Burada. Peki ampermetre kaçı gösteriyor? dördü. O zaman sekizin dördü buradaysa dördü de nerededir? Burada. Peki arkadaşlar akımın eşit bölünebilmesi için dirençlerin de eşit olması gerekir mantığından yola çıkarak demek ki R direncimiz dört ohm değerindeymiş. Üf, ne kadar karışık görünüyor değil mi? Ama ne demiştik? Şekil her zaman bizi korkutmak için var. Hemen harfliyorum. A dedim. Bakın şuraya da A dedim. Şuraya B dedim. Şuraya da B dedim. B dedim. C dedim. C dedim. üç harfte işim bitti. A, B, C. A'dan B'ye iki tane altı var. Gitti gitti. Hatta üç tane altı var. Bir tane daha varmış bakın burada. Pekala. Şimdi geldim. B'den C'ye bir altı bir de üç varmış. Ve de A'dan C'ye bir tane R varmış. Gördük mü? Pekala. Şimdi sorumuzu okuyabiliriz. Hani eşdeğeri artık okumadan çiziyorum ki ne yapabileyim? Ön hazırlığımı yapmış olayım. Şimdi bana ne diyor? Diyor ki K L arasındaki diyor potansiyel fark on iki volt. Yani şura ne kadarmış çocuklar? on iki volt kadarmış. O halde diyor A B noktaları yani B C arasındaki gerilimi bana soruyor. Bakın A B noktaları harf olarak B ve C'ye denk geldi. Bana buradaki gerilimin ne kadar olduğunu ne yapıyor? Soruyor. Pekala. Şimdi ben bunu nasıl bulabilirim?
Akımla ilgili de bir şey vermemiş. Buranın eşdeğeri ne olacaktır arkadaşlar? Direnç bölü kol sayısından iki ohm. Buranın eşdeğeri de ne kadar? iki ohm. E dirençler eşit mi arkadaşlar? O zaman gerilimler ne olacak? Eşit paylaşılacak. O zaman burası altı volt. Burası da ne olacak? altı volt. Demek ki benim A B noktalar arasındaki gerilimimin değeri altı volt imiş. Dikkat edin. Burada R direnciyle hiç işimiz olmadı. Yani bu aslında sizin kafanızı karıştırmak için, ya burada bilinmeyen var, bu bilinmeyeni bilmeden biz nasıl soruyu çözeceğiz diye bir düşünceyi kafanızda oluşturmak için verilmiş. Farkındaysanız R ile hiç işimiz olmadı. Şimdi buna bakalım. Burası A. Burası A. B. B. C. C. D. D. dört harfte işim bu sefer bitti. A, B, C ve D. Şimdi ne yapıyorum bakın. A'dan B'ye bir tane iki R, bir tane üç R var. Gitti, gitti. B'den C'ye bir tane dört R var. Gitti. C'den D'ye bir tane beş R, bir tane de altı R var. Gitti. Ve son olarak A'dan D'ye bir tane ne var? R var. Şimdi geldik. Ne diyor bakın? X, Y arasındaki potansiyel fark. Yani şu uçlardaki gerilim V kadarmış. Doğru mu? Diyor ki K L arasındaki, yani K L dediğimiz neresi? Ha, K L arasındakini soruyor. E çocuklar şimdi dikkat edin. X'e gelen harf hangisi? A. K'ya gelen harf hangisi? A. Y'ye gelen harf hangisi? D. L'ye gelen harf hangisi? D. Yani şurası aslında hem K, L noktalarındaki gerilimmiş hem de X, Y noktalarındaki gerilimmiş. O halde nedir diyoruz? Bu ikisi birbirine eşittir. O zaman cevabımız E'dir. İşte harf metodunun size kazandıracağı en önemli şeylerden biri budur. Bakın ne oldu? Belki de X ile Y arasındaki gerilimin K ile L arasındaki gerilime eşit olacağını hiç akıl edemeyecektik. Ama harfleri kullanarak X ile K'nın aslında aynı harfe denk geldiğini, Y ile L'nin de aslında aynı harfe denk geldiğini ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Buna çok benzer bir soruyu e, sınavımızda, e, hafta sonu kısa mini sınavımızda ne yaptık? E, çözdük. Şimdi yine harf veriyoruz. Hayatımızı kurtarıyor çünkü. A, B, C, D. A, B, C, D. A'dan B'ye ne var? R. B'den C'ye ne var? iki R. C'den D'ye ne var? üç R. Hepsi birbirine neymiş? Seri. Ben bunların diyorum ki üzerinden aynı I akımını geçireyim. I burada, I burada, I da burada. O zaman buranın gerilimi I R. Buranın gerilimi iki I R ve buranın gerilimi üç I R kadarmış. Şimdi V bire bakarsan V bir nereye ölçüyor? A ile C arasını. A ile C arasını. E ne kadar? iki, bir daha üç I R kadar. Şimdi V ikiyi ölçelim. V iki B D arasını ölçmüyor mu? Ölçüyor. E buradaki gerilim ne kadar? beş I R. O zaman bunları da oranlıyorum. Ne oldu bakın? üç bölü beş olarak ele geçti. İç direnci diyor önemsiz. Üreteçle kurulu bir devrede akımlar şekildeki gibi ise diyor. Bunların oranı nedir? Şimdi çok basit. Büyük direnç küçük akım, küçük direnç büyük akım. Paralel kollarda böyle bölüyorduk. Şimdi ben diyorum ki şu iki I olsa o zaman bu I olmayacak mı? Başka nasıl kendimi sağlayabilirdim? E, paralel kollarda gerilimler birbirine eşit olacağından iki kere iki dört. Yine burası dört kere bir dört. Ve bakın iki kolun gerilimi de birbirine eşit çıktı. Demek ki bakın paylamayı doğru yaptım. Peki e bura iki, bura bir ise burası ne olacak? üç. O zaman I birimiz kaçmış? üç I. I ikimiz kaçmış? iki I taraf tarafa böldük. üç bölü iki olarak ele geçti. Şimdi ne diyor bakın? Böyle bir diyor devre varmış. Bu akımlarla ilgili diyor neler söylenebilir? Şimdi bir kere biz ne yapacağız? Bu devreyi harfleyeceğiz ki basit hale dönüştürebilelim. A. Şimdi bakın seri olduğu çok bariz. Boşuna harf kullanmıyorum. Yine seri olduğu çok bariz. Çoğunuz buraya C diyeceksin ama bakın burada devre elemanı olmadığı için buraya da ne diyeceğiz? D. O zaman burası da ne olacak? C. Bakın üç harfte çok karışık gibi gözüken bir devreyi bitirdik. Şimdi bir, üç daha burası dört R. altı, iki daha burası da ne oldu? sekiz R. Şimdi bakın burası üç R, burası iki R, burası da altı R olarak ele geçti. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Buradan diyelim bir ana koldan akım geldi. Şimdi bu akım ne kadar olsun? Mesela on iki amper olsun. Şimdi bu on iki amperin Arkadaşlar sekiz amperi buradan geçecek. dört amperi de buradan geçecek. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam mıyız? Bakın on iki geldi. Kollara bölündü. Direnç de ters orantılı olacak şekilde. Kontrol edelim. sekiz kere dört otuz iki. dört kere sekiz otuz iki. Demek ki şurada otuz iki volt gerilim var. Ama bakın ben bu akımı kafamdan attım. Sen de bir diyebilirdin. Fark etmez. Ha ben burada kural olarak ne yaptım? dört ve sekize ortak bir kat verebilecek şekilde akımı ne yaptım? Belirledim. Ha istersen sen başka bir şey belirle. Değişmeyecek. Yeter ki oranı doğru yapalım. Pekala. Şimdi bunlar tekrar birleştiler. Bakın tekrar birleştiler. Buradan tekrar ne yapacaklar? Kollara ayrılacaklar. Şimdi burada üç tane kol olduğu için bu sefer e, buradaki gibi kolay biçimde ters orantı yapmak olmayacak. Şunu yapabilirsiniz. Buraya V diyeyim. O zaman bakın burası V bölü altı. V bölü iki ve de V bölü üçtür. Akımları böldüm. Gerilim bölü direnç, gerilim bölü direnç, gerilim bölü direnç. O zaman V bölü üç artı V bölü iki artı V bölü altı ne kadarmış? on ikiymiş. Şimdi arkadaşlar altı ile iki ile dört ile yaparsak on iki V bölü on iki eşittir on iki. V eşittir kaç oldu bakın? bir oldu. Öyle değil mi? Düzeltiyorum. on iki oldu. O zaman ne oldu? V bölü üçten burası dört amper. V bölü ikiden burası altı amper. V bölü altıdan burası iki amper. Şimdi dikkat. Ne demiştik? Küçük direnç büyük akım. Büyük direnç küçük akım. Yine kuralımızı ne yaptık? Uyguladık. Şimdi diyor ki I bir bölü I dört. Çocuklar bakalım I bir bölü I dört. I birimiz kaç? sekiz. I dördümüz kaç? altı. O zaman dört bölü üç mü? Bakıyorum. Evet bu doğru. Bir siz şık varsa hemen eledim. Şimdi geldim I iki bölü I beş ikiye eşit. I ikimiz kaç arkadaşlar? dört. I ikimiz dört. Şimdi I beşe bakıyorum. I beş neredeki akım? altı ohmluk direnç üzerindeki akım iki. Oranladım. Ne geldi bakın? iki. O zaman bu da doğru. Ha, bir iki de doğru oldu. Şimdi I bir bölü I üçe bakıyorum. I birim kaçtı? sekiz. I üçüm ne? üç amper, üç ohmluk direnç üzerindeki akım dört. O da ne kadar oldu? iki. Demek ki bu şıkların üçü de neymiş? Doğruymuş. Şimdi burada bir şey daha görmemiz gerekiyor. Aslında bu devreyi biz basit çizdiğimizde şunu görecektik. Bakın.
Çocuklar şu devreyle, şimdi dikkat edin ne yaptığıma. Şu devre birbirinin aynısıdır. Yani ha araya bir düz tel koymuşuz, ha da o teli kaldırmışız. Durum ne yapmayacak? Değişmeyecek. Şimdi ne diyor bakın? A bir ampermetresi bir amperi gösteriyor. Demek ki bakın buradan geçen akım ne kadar? bir amper. O zaman buranın gerilimi ne kadar? altı volt. E tamamının o zaman gerilimi kaç olmalı? altı volt. Ama kim kime paralel? R üç R ikiye paralel. Dolayısıyla bunun da uçlarında altı volt olduğu için altı bölü üç, o da ne oldu bakın? iki amper. bir buradan geldi, iki de buradan geldi. Bakın burada birleşip bunun üzerinden üç amper olarak geçmediler mi? O zaman buradaki gerilim ne kadar olacak sevgili arkadaşlar? on iki volt olacak. Peki şimdi bura altı, bura on iki ise buranın uçlarındaki gerilim ne kadar olacak? on sekiz volt. E on sekiz bölü ikiden buradan geçen akım ne kadar oldu? dokuz amper. Dolayısıyla A iki ampermetresi kaçı gösteriyormuş? dokuzu. Şimdi diyeceksin ki Niski, hocam ne kadar hızlı gittin? Nasıl buldun on sekiz orada olduğunu, yani bu ikisinin gerilim toplamının buraya eşit olduğunu nasıl gördün? İşte bizim hayatımızı kurtaracak şey neydi? Harf metodu. Şimdi harf metoduyla soruya bir daha bakıyorum. A, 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 A. Şimdi bakın B, B, C, C. üç harfte işim bitti bakın. A, B, C. İşte bunu görebilmek için çok soru çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani bu hiçbirimiz annemizin karnından bu elektrik devrelerini böyle görerek e, doğmuyoruz. Soru çöze çöze pratik kazanıyoruz. Bakın burada da ne var? iki. Şimdi soru bana ne sormuştu? Dedi ki şuradan geçen bir amper. Bakın burası ne kadarmış? bir amper. O zaman ben ne dedim? Bakın altı kere bir bura altı volt. E bura altı ise bura altı değil mi? O zaman altı volt bölü üç buradan ne geçti? iki amper. E iki buradan bir buradan. Buradan ne geçti? üç amper. O zaman bakın burası ne kadar oldu? üç kere dört on iki volt. E şimdi ben A iki amper metresini buraya bağlamışım. E burası ne? A ile C arasını ölçüyor. E A C arasındaki toplam gerilim altı burada, on iki de burada. Bakın burada ne kadar gerilim oluştu? on sekiz. E burada ne oldu o zaman? dokuz amper. on sekiz bölü ikiden dokuz amper. Gördünüz mü harf metodu işimizi ne kadar kolaylaştırıyor. O yüzden yani elektrik devresi sorularını şu aşamada çözerken ne yapın edin ama asla e, harf metodundan vazgeçmeyin arkadaşlar.
Şimdi burada ampermetreler var. E biliyorsunuz ampermetre yerine düz bir tel varmış gibi. Yani bakın şu A bir ampermetresini çıkartıp şöyle düz bir tel taksak da durum ne yapmayacak? Değişmeyecek. Şimdi diyor ki bu ampermetreler üzerinde okunan değerler. Şimdi o zaman bizim bu değerleri bir şekilde ne yapmamız lazım? Tespit etmemiz lazım. Bakalım ne olacak? Tabii ki imdadıma kim yetişiyor? Harf metodu. A, A. Bakın burada dirençsiz bir yol var. A. Harf değiştirmiyorum, dikkat. A, A. Şimdi bak böyle de gitsem böyle de gitsem harf değiştireceğim. Şuradan gidiyorum B. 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 Bitti. A, B. Devreye bakın. Neredeyse seri gibi duruyorlar. Halbuki bunların üçü birbirine neymiş? Paralel. Şimdi bakın altı ohm burada. altı ohm burada. dört ohm burada. Pekala. Şimdi bunların uçlarındaki gerilim ne kadar? V kadar. Çünkü pile de bakın. Pil de A B arasına bağlı. Doğru mu? Peki o zaman ne oldu? V bölü altı. V bölü altı. V bölü dört şeklinde akımı böldük. İsterseniz akımı on iki derdiniz. iki, iki, üç şeklinde de bölebilirdiniz. Yani dedik ya değer vermekten korkmuyoruz. Şimdi buradan sonra birazcık dikkat etmek zorundayız. Ne bakımdan arkadaşlar? Şimdi altının üzerinden böyle V bölü altı geliyor. Doğru mu? Şimdi bu altının üzerinden de böyle V bölü altı geliyor. Bakın burada birleşip ne yapıyorlar? iki V bölü altı olarak A birin üzerinden geçiyorlar. Demek ki A birin üzerinden geçen akım değeri iki V bölü altıymış. Şimdi geldim A ikinin üzerinden geçene. E dördün üzerinden geçen ne? V bölü dört ki bu A ikinin üzerinden geçmiş sayıldı. O da ne oldu bakın? V bölü dört. Taraf tarafa bölersek bir bölü üç çarpı dört o da eşittir dört bölü üç imiş diyoruz.